Ukrayna'nın yanındayız. Rusya'nın Ukrayna'yı ve Kırım'ı işgaline karşı sürekli olarak tavrımızı dile getiriyoruz. Bugünkü toplantıda da bütün teşkilat başkanlarımız, yurt içi ve yurt dışından katılımcılar bizim bu konudaki kesin kat'i tavrımızı sergilediler. Biz de bu savaşta Rusya'ya karşı Ukrayna'nın yanındayız. Çünkü Ukrayna ülkesi işgal altında bulunan, kendi vatanını savunmak zorunda kalan bir ülke. Biz iki bin on dörtten beri e, vatanımız Kırım'ın işgalinden dolayı bu feci durumu yaşamaktayız. Orada sessizce bir silahlı çatışma olmadan bütün ülkeyi ele geçirmeyi bile hedeflediklerini televizyonlarda açıkladılar. Ee, Allah'a şükürler olsun ki bunu başaramadılar. Ukrayna halkı bütün dünyanın verdiği tepki, destekle birlikte Rusya'ya karşı baş kaldırdı. Bunda biz Kırım Tatarlarının da payı oldu. Oralarda yaşayan yolbaşçılarımızın da büyük katkıları oldu. Ee, düşmanımızı biz biliyoruz. O bölgedeki ülkeler için en büyük tehdit Rusya'dır. Rusya, Türkiye'nin en uzun süreli işgal eden e, ülkelerden birisidir tarihte de. Bunu bir emekli büyükelçimiz de söylemişti. Türkiye'deki vatandaşlarımızın, Türk halkının da Ukrayna'da, Kırım'da olup bitenlere karşı duyarsız kalması çok üzücü olur. Dolayısıyla biz burada kesin tavrımızla Ukrayna'nın yanında olmak zorundayız. Ukraynalıların yanında olduğumuzu sürekli dile getiriyoruz. Onların yanındayız. Her zaman desteğe hazırız. Maddi manevi olarak kendilerinin yanlarındayız.